Kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün yepyeni bir video ile tekrar sizlerle birlikteyiz. Şöyle görmüş olduğunuz üzere tabaktaki meyveden pasta jölesi hazırlayacağız. İstediğimiz meyveden herhangi bir jöleyi hazırlayabiliriz. Ben bugün sadece iki çeşit jöle yapımını sizlere göstereceğim. Nar ve portakal jölesi. Yapımı oldukça pratik. Nasıl yapıldığını hep beraber görmüş olacağız. Şimdi isterseniz şöyle portakalımızı öncelikle ikiye bölelim ve bir sıkacak yardımıyla suyunu elde edeceğiz. Suyunu jölemizde kullanacağız. Ben size jöleyi göstermek amacıyla sadece az miktarda meyve kullanacağım. Tabii ki de siz istediğiniz miktarda ve sayıda meyvenizi ve malzemenizi arttırabilirsiniz. Öncelikle bu şekilde meyve suyumuzu elde edeceğiz. Yapmış olduğumuz jöleyi isterseniz cheesecake'lerde kullanabilirsiniz veya da istediğiniz sütlü tatlıların üzerine de ilave edebilirsiniz. Hem rengiyle hem de tadıyla muhteşem diyebilirim size. Bu şekilde arkadaşlar meyvemizi sıktıktan sonra nar meyvesini de aynı şekilde sıkacağız. Daha sonra süzgeçten geçireceğiz. Evet, bakın arkadaşlar, bir süzgeç yardımıyla bu şekilde süzüyorum. Evet. Evet, dediğim gibi narımızı da bu şekilde sıkalım. Sizde böyle sıkma aleti falan yoksa arkadaşlar normal bir sıkacakla da zaten meyve suyunu elde edebilirsiniz. Marketlerden aldığımız jölelerden tam emin olamıyoruz arkadaşlar. İçinde birçok katkı maddesi var. Bizler ne yapacağız? Kendimiz evde jölemizi hazırlayacağız ve rahatlıkla istediğimiz tariflerde kullanacağız.
Hazırlayacağımız jöleyi arkadaşlar ne kadar çok bekletirseniz o kadar çok katılaşıyor. Yani isterseniz herhangi bir kabın içerisine bırakıp da dondurucuya atabilirsiniz. Özellikle de kış meyvelerini yazın kullanmak istiyorsanız tariflerinizde dediğim şekilde yapabilirsiniz. Şimdi meyve suyumuzu şöyle kısık ateşe aldım. Üzerine 3 yemek kaşığı pudra şekeri ilave ettim. Daha sonra 2 yemek kaşığı buğday nişastası ilave ediyorum. Arkadaşlar bu malzemeleri ilave ettikçe meyve suyumuzun rengi birazcık açılıyor. Ben şöyle güzel bir renk vermesi açısından bir tatlı kaşığın ucundan zerdeçal ilave ediyorum. Zerdeçal tadını asla kırmıyor. Yani aromasını bozmuyor. Fazla eğer içine atarsanız tadında bir değişiklik görebilirsiniz. Fakat bu ölçüde yaparsanız arkadaşlar asla tadı kötü olmayacaktır. Bu şekilde sürekli karıştırmamız gerekiyor. İçindeki malzemelerin topaklanmaması için ve de arkadaşlar jölenin yapışmaması için. Yine nar suyumuzu da aynı şekilde malzemeleri buraya da ilave ediyoruz arkadaşlar. Yine buraya da 3 yemek kaşığı pudra şekeri, toz şeker de kullanabilirsiniz. Ben 1 yemek kaşığı buğday nişastası kullandım nar suyumuzda. Çünkü miktarı biraz daha az portakal suyuna göre. Evet, bu şekilde iyice arkadaşlar karıştırmamız gerekiyor. Bakın karıştırdıkça yavaş yavaş kıvamına geliyor zaten. Evet. Nar suyu arkadaşlar rengi çok güzel gözüküyor. Bunun içerisine herhangi bir şey atmadık yani. Kendi suyu. Arkadaşlar marketteki meyve sularından da hani hazırlayabilirsiniz. Fakat bence kendiniz evde hani evde bulunan meyvelerden yaparsanız hani suyunu sıkabildiğimiz bütün meyvelerden zaten yapılabiliyor yani. Evet arkadaşlar ocaktan aldık, birazcık böyle soğumaya bıraktım. Daha sonra cam kaselerimize bu şekilde alıyorum. İsterseniz bu şekilde de tüketebilirsiniz veya da dediğim gibi istediğiniz herhangi bir tarifte kullanabilirsiniz. Yapımı oldukça pratik. Evde bulunan malzemelerden yapılıyor arkadaşlar. Evet, bakın bu şekilde hazırlayabiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz ve yaparsınız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayalım. Hatta kanalımı paylaşırsanız, bana destek olursanız sevinirim. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.